Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün İKEA'dan neler aldım vlog geliyor. Tabii biz yoldan geldiğimiz için bunları büyük poşetlere koyduk. Çünkü sığmıyordu. O şekilde. Şimdi sizlere neler aldığımı göstereceğim. Ama öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Şimdi videoda neler aldım kısmına geçelim. Öncelikle şu iki tabureyi göstermek istiyorum. Gerçekten bunlar çok sağlam ürünler. Biri benim, biri annemin. Bunları hem bir yerde bir perde takarken falan ya da bir yere çıkarken falan yukarıdan eşya almaya falan çok sağlam göründüğü için aldım. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel geçişleri var. O yüzden bunu aldım. Fiyatını bilmiyorum ama eğer ki linkini bulursam sizlere göstereyim. Hatta şuradan kodunu da size göstereyim. Bu şekilde de arayabilirsiniz. Böyle. Şimdi geçelim diğer ürünüme. Şöyle 12 adet su bardağı aldık. Kodunu sizlere göstereyim. Linklerini bulursam zaten paylaşırım. Gerçekten çok güzel. Bu Ikea'nın en güzel bardaklarından bir tanesi. Ve geçelim şu mumlarıma. Gerçekten bu mumları çok seviyorum. Böyle gold aldım. Şöyle bir takım da var. Bu da bu paket halinde satılıyor. Biliyorsunuz fenomen mumlar. Şu paket 20 liraydı. Bu paket 65 lira. Bu da yine 20 liraydı. Ben gold çok sevdiğim için bir tane gold eklemek istedim. Böyle tabağın ortasına eklemek için, böyle bir mum tabağı yapabilmek için böyle bir şey seçtim. Sizlere bir diğerlerini göstereyim. Bakın bu sürahi Madame Coco'da bunun bir benzeri var. 265 lira gibi bir fiyatı vardı. Ikea'da bu 169 liraydı. Bakın çok güzel bir ürün. Gerçekten çok güzel. Eğer ki ihtiyacınız varsa mutlaka. Bakın bunu çok seviyorum. Şöyle sizlere göstereyim. Daha net göstermek için biraz uzağa alalım kamerayı. Bu hem peynir tabağı hem pizza tabağı olarak kullanılabilir diye düşünüyorum. Kahvaltılarda, pizza yemeklerinde falan çok güzel kullanılır. Ben şöyle çerçeveler almayı çok seviyorum. Her evimde her tarafta böyle tablolarla, fotoğraflarla yaşanmışlık bırakmak istiyorum. O yüzden bu tarz çerçeveleri çok seviyorum. Ama aldıktan sonra şunu düşündüm. Keşke iki tane daha alsaydım ve üçlü bir konsept yapsaydım. Girişi özellikle çok güzel olurdu. Büyük bir ihtimal internetten isteyeceğim. Hatta size şunun da kodunu göstereyim. Göstermedim belki. Şu şekilde.
Şurada da bıçak seti var Ikea'nın. Bu da Antlink diye geçiyor. Sanırım 140 liraydı yanlış hatırlamıyorsam fiyatı. Sizlere bunları direkt hepsini linklerim arkadaşlar. Şu şekilde bir kesme tahtası var. Bunu da size şeyini göstereyim, kodunu göstereyim. Bu şekilde. Bu da çok güzel bir kesme tahtası. Ikea'nın kesme tahtalarını çok seviyorum. Ben bu peynir tabağını da almayı düşünmüyordum ama kuzenim al dedi. Çok beğendi. O çok beğendi. Ve hemen internetten baktı fiyatlara. Dedi gerçekten en uygunu bu. Bunun fiyatı da 110 liraydı. Bakın şöyle saksılıklar vardı. Onlardan aldı annem kendisine. Bu şekilde. Ben bir de kendime şunlardan aldım. Şöyle bulaşık süngeri. Böyle gri ve beyaz olması en çok hoşuma giden bir kısmıydı. Şunu da aldım. Şunu da kodunu size göstereyim. Bakın. Çok güzel bir ürün. Bakın şöyle yaptım da oturuyor. Tezgahta böyle bir şeye çok ihtiyacı oluyor insanın. O yüzden böyle bir şey aldım. 10 lira fiyatı. Şu başucu sürahisi 2 adet alındı. Bunu da kodunu size göstereyim. Bunun fiyatını bilmiyorum. Bulursam linklerim. Bunu aslında saksı olarak da kullanabilirsiniz. Hani böyle çiçek falan geldiğinde, gül falan eşiniz getirdiğinde içine koyabilirsiniz. Bu şekilde 20 liraya çırpma seti vardı. Ondan aldım. Bunu da kodunu isterseniz size göstereyim. Şu şekilde. Bu da yine çay süzgeci. Bu da böyle bitki çayı falan demlerken şöyle bardağın içine koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Onun fiyatını da hatırlamıyorum. Bir de böyle sosluklardan aldım. 6 tane. Aslında bu sosluk olarak geçmiyor. Bu normal mumluk diye geçiyor ama ben bunları sosluk olarak kullanmak istiyorum. Fiyatı 3 liraydı. Çok uygun gerçekten. Kodunu da size gösterdim. Bu şekilde bunları aslında yumurtalık olarak da kullanabilirsiniz. Hiç yerde kaplamıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Geri kalan tabak takımı falan var. Onları göstermeyeceğim çünkü onlar çok sarılı. Annem onları açtığı zaman sizlere gösteririm. Şu anlık bu kadar aldıklarımız. Umarım memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.